Aa, çok güzel bir konum var senin için.
Evet.
Bak, mükemmel. <laughs> Şimdi abi ben şunu görüyorum. Ee, ben de teknik tarafta olan biri olarak hep böyle işte yaptığın iş en iyi iş olsun. Dolayısıyla yaptığın iş iyi olursa herkes seni görür ve daha yukarı çeker, hakkını daha çok alırsın falan gibi bir algım vardı. Ama son zamanlarda bu algım çok kırıldı. Özellikle de LinkedIn'deki yapıyı gördüm, işte networking etkinliklerine gittim falan, böyle etrafa bir baktım abi. Hele geçen gün bir blok zincir etkinliğine gittim. Abi yani hani akademisyen olarak oradayım. Yemin ediyorum bir tane <laughs> Ar-Ge'ye yönelik bir şey konuşulmaz mı? Herkes networking peşinde. Ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum modunda.
Aha.
Ve anlattıkları şeyler inanılmaz basit şeyler.
Evet. Aha.
Şimdi insanlar kendilerini göstermek için bunu nasıl yapacaklarını çözmüşler. Biz buna P R diyoruz genellikle.
Aha.
Ee, bu P R'ı çözmüşler. İşte Twitter'dan yürüyeni var, LinkedIn'den yürüyeni var, networking etkinliklerinde kendini göstereni var, o su var, bu su var. Dolayısıyla dünya adaletsiz bir yere geldi. Hatta geçen gün Behçet Hoca Akademik Link kanalındaki şey dedi. Ee, bir grup var. Bu grupta işte e, en iyinin kim olduğu mu? E, en iyi bir şey ne olduğunu hatırlamıyorum. En iyi bir şeyin kim olduğunu soruyorlar herkese. Herkes en çok konuşanı gösteriyor.
Ha.
Onun en iyi olduğunu düşünüyorlar. Yani bir toplulukta en çok konuşan sensen, bütün topluluk senin en iyi olduğunu farz ediyor. Böyle bir dünyada yaşıyoruz.
Hı hı.
Abi bu adaletsiz bir durum. Yani ben odama kapanıp da çok iyi bir şey yapıyorsam, çok iyi kendimi geliştirmişsem, bir şeyler yapıyorsam bu beni toplum içerisinde daha iyi bir noktaya koymuyor. Ama burada da bir çelişki var. Yani birçok meslek dalında sen kendini gösterirsin. Yani doktor bile her yerde kendini gösteriyor abi. Yani ne kadar ofisinde çalışıyor olsa da dışarı çıkıp kendini tanıtıyor. Neredeyse bütün meslek dallarında, yani su tesisatçısı da kendini gösteriyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Öyle bir yaparım ki abi diyor. Hayatta su akmaz burada diyor. Ertesi gün bir daha çağırıyorsun adamı. O kadar kötü aslında ama öyle bir güven veriyor ki sana. Yaptırıyorsun o işi.
Hı hı.
Dolayısıyla birçok kişi bunu gösterebiliyor. Ama yazılımcı adam bilgisayarın başına geçiyor ve kodlama yapıyor.
Hı.
O adam çiçek gibi kod yazıyor olabilir. <laughs> Çiçek gibi kodu geçtim. Bug olmayabilir, güvenlik açığı olmayabilir, S Q L injection yemiyor olabilir kodu. Yani bunu mükemmel şekilde yapıyor olabilir ve senin, senin derken burada yani proje yöneticisinin ortaya koyduğu case'lerin haricinde buradaki bir riski görüp ya bunlar bunu da yapıp deyip orayı da kapatabiliyor.
İnisiyatif alabilir. Aha.
Şimdi yazılımcı ama bu dünyada, adaletli dünyada şunu yapması gerekiyor. Arkadaşlar bu yaptığınız şeyde şöyle bir açık olabilirdi ama ben onu kapattım falan demesi lazım. Ama bunu diyen yazılımcı var mıdır? Yoktur bence yani. Herkes biraz da kişisel tatminle yürüdüğü için yazılım. Adam kodunu yazıyor, çok güzel güzel hallediyor ve bitiriyor.
Evet.
Ama bu Bu içinde yaşadığımız dünyaya göre bence adaletsiz bir durum.
Aha.
Bir yazılımcı iyi bir yazılımcı olduğunu nasıl göstermeli? Yani ortalıkta dolaşmalı mı? Ben bir ulan bir fonksiyon yazdım var ya.
Öyle böyle bir şey değil yani diye.
<laughs> Input'u ayrı, output'u ayrı.
<laughs> Abi şöyle düşün.
<laughs>
Her zaman söylüyorum, güzel yere değindim bence. Günümüz dünyası bir alanda uzmanlaşayım, oradan yürüyeyim değil abi. Çoklu yapıda düşünmen ve bunları hayata geçirmen lazım. Bunun için de tek bir yönde gelişim değil, birçok yönde gelişimini sürdürmen lazım. E çok rekabet var. on beş yıl önceki gibi değil ki yazılım sektörü de. Her sektör öyle, her sektör zor. İş bulmak çok zor şu anda yani. İş kurmak zor. Bir yerde girdin orada barınabilmen zor. Deli gibi rekabet var. E doğa da böyle bir yer değil mi zaten ya? Hayvanlar alemi böyle değil mi ya? Daha iyiysen hayatta kalıyorsun yani. Ama artık hani dilimde tüy bitti. Sen de bunu çok konuşuyoruz biliyorsun. Abi iletişim kanallarınızı kuvvetli tutacaksınız. İletişim çağındayız yani. Ben yaparım kodumu. beşte de mesaim biter. E tamam o zaman geçmiş olsun kardeşim. Sen kıt kanaat yaşamaya devam et yani. Ama iletişim kanallarını açık tutman lazım.
İşini yapmak yeterli değil diyorsun.
Değil abi, maalesef değil ya.
Peki nedir? İletişim kanalını açık tutmak nedir?
Abi şöyle, bir kere network yapacaksın.
Ne yapması gerekiyor?
Sen zaten söyledin az önce. Network'ünü geniş tutacaksın. Ben buradayım diyeceksin ya. Ya bir eşini bulurken de ben buradayım demiyor musun kardeşim? Yani hayatı ayak arkadaşın ararken bile bir sosyalleşmen gerekiyor yani. Armut piş ağzıma düş, böyle bir şey yok yani. Bir sürü sosyal mecralar var. Tamam yani asosyal olan <laughs> sosyal mecralar tırnak içinde. Ama sonuçta LinkedIn'i abi aktif ol, yaptığın şeyle alakalı bir makale yaz. O makale inan bana o ilgisi çeken insanlara ulaşacak. Hemen bugün ulaşmasa da ulaşacak. Seni visible yapacak, görünür kılacak yani. Bize de şey diyorlar hani hep abi İngilizce kelime kullanıyorsun hep Türkçemiz ne oldu falan diye. Tamam, visible değil görünür kılacak seni. <laughs> Ya şimdi e, yaptığın işi gerçekten görünür kılmak için de bir sürü yöntem var. Biliyorsun Twitter yazılımcıları çok yani. Yani <laughs> adama bakıyorsun GitHub profili bomboş falan ama hani sonuçta çok iyi ya yazıyor diyor. E senin söylediğin gibi yani adam konuşuyor abi, yapıyor. Onun konuşması da meziyet. Şimdi uzaktan eleştiriyoruz insanları ama sosyal mecralarda atıyorum bir Twitter'da yap bakayım on bin takipçi şu anda nasıl yapacaksın organik olarak? Adam demek ki tweetleriyle ilgi, ilgi çekiyor. Adam belki kitle oluşturmaya çalışıyor, bilemezsin. Ama bir şey yapıyorsan da görünür kılmak lazım. Bence bu dünya böyle çalışıyor zaten yani. Hani Tanrı da bir, eğer Tanrı'ya inanışınız varsa yani Tanrı Evreni yaratıyor. Ama yaratırken de ben yarattım bak ne kadar yarattım diye de sana söylüyor yani. Sende de biraz o ego olsun inceden yani. O ego olsun inceden ve o egoyla da kendini göstermeye çalış yani. Doğada abi tavus kuşları veyahut da ne bileyim görkemli hayvanlar erkekler. Neden? Dişisini bulmaya çalışıyor. Rekabet içerisinde en iyi olmaya çalışıyor. Sen de eğer eğer ben yok abi kimseninle görünür olmama gerek yok yapayım işimi, bu iç motivasyon da bana yeter diyebilir mesela bak. O da ayrı saygı duyacağım bir şey. Ama yok ben görünür olmak istiyorum, iletişimimi illa geliştirmem mi lazım da diyorsa evet abi geliştirmen lazım. Çünkü bu doğa böyle çalışıyor. İnsanın da böyle çalışıyor yani. Görkemli o rekabet içerisindeki ön plana çık.
Peki burada e, fiziksel or- Hı, pardon.
Şeyi söyleyeyim. Lafını unutma. Çok çok önemli çünkü bu. Hani bununla alakalı soru da sorabilirsin diye söylüyorum. Altı dolu olsun tabii ki de yani. Sadece görünür olmak için boş boş sallamaktan bahsetmiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın yani. Yaptığın şeye güveniyorsan o zaten senin ufacık bir omuz darbesi ile visible olacaktır. <laughs> Görünür olacaktır yani. Bunu da özellikle vurgulamak istedim.
Peki buradaki görünürlük e, fiziksel ortamdan mı yürümeli, online'dan mı yürümeli yoksa burada bir denge mi gözetmek gerekiyor?
Bilmiyorum abi. Hepsi olabilir ama online sanki yazılımcı için daha bir. E, çünkü e, mesela hackathonlar var, değil mi? Workintonlar var vesaire. Buralarda çok fazla da etkinlik yok yani. Orada ön plana çıkmak için ön hazırlık yapman gerekiyor. Proje sunman gerekiyor. Bir grupla gitmen gerekiyor gibi bütün condition'lar da var ya. Ama bir Medium makalesi veya kendi kişisel blogunla da yazarak e, online ortamda LinkedIn'de bunu paylaşıp kendi çevrene paylaşmak hani şey sanki.
LinkedIn bu konuda güzel değil mi?
Çok güzel ya.
Yani insanlar şöyle e, belli bir psikolojiyle sosyal medyaya giriyor insanlar bence. Instagram'a girerken biraz kafa dağıtmaya giriyor.
Evet.
Twitter'a girdiği zaman biraz gündeme bakmak için giriyor. Sanırım LinkedIn'de gerçekten birileri ne yapıyor bakmak için giriyorlar.
Oldu oldu. Doğru. Öyle platform oldu o gerçekten. Bir de hatta şeyi çok iyi çalışıyor biliyor musun? Mesela Twitter'da veya Instagram'da o kadar iyi çalışmıyor. Sen mesela bir şey paylaştın LinkedIn'de. Ben onu beğenirsem abi, like atarsam yani, bana benzeyen ve o şeyden hoşlanan kişilere ana sayfasına düşürüyor direkt. Yani çok kolay ulaşabiliyorsun sana. Yani senin yazdığın veyahut da paylaştığın şey ilgisi, ilgi duyan insanlara çok kolay ulaştırmanı sağlıyor. Onu çok güzel yapmışlar bence.
Evet. Bunu çoğu kişi bilmez. Normalde şu an Instagram'ın, Facebook'un, Twitter'ın algoritması çok iyi gibi düşünüyorlar ama aslında LinkedIn e, bu tanıyor olabileceğin kişiler ve benzeri algoritmaları ortaya çıkaran LinkedIn'dir.
Evet.
O yüzden arkada çalışan yapısı çok kuvvetli.
Onu bilmiyordum. Bilmiyordum.
Tabii çok kuvvetli bir yapı var. Dolayısıyla o şeyi de görüyorsun zaten. İlgi çekici bir şey paylaştığında bir anda impression'ı onun bayağı bir artıyor.
Evet.
Hani evet, çok fazla kişiye gösteriyor ve onu bir seçiyor.
Binlerce kişiye falan gösteriyor, değil mi? Aynen.
Yani bir öncekine bakıyorsun daha fazla like almış ama daha az kişiye göstermiş. Bir sonrakine bakıyorsun yaymış mesela yayabildiği kadar.
Evet, evet. Evet.
Orada bir şey çalışıyor arka planda belli ki.
Kesin kesin.
O zaman burada dijitali biraz öne koymak fiziki için eğer imkan varsa kullanılabilir ama dijitalden bir kere dijital varoluş gerekiyor.
Daha az zahmetli bir de ve daha kolay.
Evet.
Yani daha kolay kitlelere ulaşmanı sağlıyor.
Ben derslerimden birinin içerisinde bir hafta konu olarak yeni medyayı işliyorum ve çocuklara şunu diyorum.
Evet.
Her zaman e, tüketici olarak kalmayın. Tüketicinin yanında aynı zamanda üretici de olun. Çünkü yeni yani herkes bir şeyler üretiyor ve üretilen içeriğin çoğu çöp.
Kesinlikle çok önemli.
Hani çöp dersin, eğlence dersin vesaire ama gerçekten bilgi sahibi olanın bilgi paylaştığı içerik sayısı çok az.
Aha. Evet.
Dolayısıyla bir şey bilenin bildiğini paylaşması çok önemli, çok değerli.
Bence de. Bence de.
Ee, var olmaları gerekiyor hepsinin bence.
Tabii tabii. Dediğin gibi sadece tüketici olmamak lazım kesinlikle. Üretici de olmak lazım yani. Kesinlikle katılıyorum.
Evet, sosyal medyayı böyle güçlendirebiliriz. Sonuçta peer-to-peer bir ortam aslında sosyal medya.
Evet.
Her ne kadar merkezi platformlar çalışıyor olsa da bilgi akışı peer-to-peer çalışıyor.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla orada da var olmak gerekiyor. O zaman yazılımcının ya da işte bu konulara, bilişim konularına yakın insanların kendini göstereceği yerler aslında bilgilerini paylaştıkları yerlerdir diyebiliriz. Doğru mudur?
Evet. Doğru.
Biraz ön plana çıkması.
Doğru. Yani yazılım konusunda eğer yazılımcıysanız veya hangi işi yapıyorsanız, tabii biz yazılımcılara hitap ediyoruz daha çok. Yazılımcılar kendilerini teknik olarak geliştirmeye devam etsinler. Şu an şöyle bir ortamdayız. Eskiden güncel kalabilmek için yaptığın işi yapmaya devam etmen yetiyordu. Şu an artık güncel kalmayı bırak, geriye düşmemek için ekstra efor sarf etmek gereken bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Zaten zorlu bir sektör. Var olmak için teknik olarak çapınızı genişletmeye devam edin, hiç durmayın. Bunu yaparken de aman ben zaten yazılımcıyım, yazılımcılar tırnak içinde asosyaldir diye bir kavram var ya, bunun arkasına yaslanarak kendi kendinize takılmayın. Gerçekten network, ağ, kitle neyse artık oralara da ağırlık verin derim ben.
O zaman bir hoca olaraktan bir ödevle bitiriyorum. <laughs> Hadi herkes bugün bir üretim yapsın diyorum.
<laughs> Çok güzel.
Yeni medya üzerinde.
O zaman şey yapalım Emre. Açıklama kısmına da ürettiğiniz şeylerin linkini istiyoruz.
Ah, mükemmel olur.
Evet.
Evet, bugüne özel. Devamını getirmek isteyen getiririz tabii ama <laughs> bugün özel bir şey üretin.
<laughs>
Bunu sosyal medyada paylaşın. Hangi mecrada istiyorsanız orada paylaşın ve linkini de aşağıda iletin.
Biz bunu LinkedIn'de ve diğer kullandığımız sosyal platformlarda da paylaşacağız.
Elbette. Elbette. Hem e, birbirlerini takip etme açısından da, çünkü yeni başlayanlar da olacak. Muhtemelen takip sayıları da çok az olacak.
Evet.
İnsanların birbirini görmesi, tanıması, gizli kalmış o cevherleri fark etmesi anlamında da bir motivasyon yaratmış oluruz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Haydi bakalım o zaman.